Hadi Cemre, hadi Cemre, hadi Cemre.
Kayıda böyle girsin hadi. Cemre yine geç kaldı diye. Hadi aç. Başladı mı?
Geçti ya.
Ne?
Ömrüm şu hadiyi dinlemekle geçti.
Hadi ya Cemre, hep geç kalıyorsun Cemre.
Yine geç kaldı.
Kayıtta mıyız?
<laughs> İnsanlar hoş geldin yakışıklı.
Tim, biz bir anda Tanju ile karar verdik. İşin içinde Sinem falan yoktu zaten daha. O zamanlar por portakal da vitamindi.
Sinem her şey sonradan da.
<laughs> Daha yoktu o zaman Sinemler.
Ha.
Ondan sonra böyle bir anda gelişti ya ve iki üç hafta içinde hemen çıktık yani. Çok böyle bir hazırlık falan yapmadık.
Evet. Baktım şey, ben o tarihte İzmir'e gideceğim olmaz.
Buraya bakın.
Cemre ben o tarihte ben de aa ben de İzmir'e gideceğim o tarihte.
Aynen.
Denk geldi, hadi tur yapalım.
Evet.
Öyle işte.
Ha, siz ikiniz İzmir'e gidecektiniz o yüzden.
Biz yani aynı tarihte İzmir'e gidecektik
Aynen.
Ha.
ve aynı tarihte Feth, ben Fethiye'ye, o da Antalya'ya gidecekti.
Okey.
Öyle ikimiz aynı tarihlere plan yapmışız.
Evet evet.
Ha, ben o tarihte hiçbir planım yoktu arkadaşlar.
<laughs> Seni zorla planı zorla seni zorla uydurdu planı.
Ben direkt bir gün kahve içiyorduk Cemre'yle. Şey dedi, ben dedi bikepacking yapacağım. Tanju'yla gelir misin? Oo, gelirim dedim.
Oo tabii hemen <laughs> hiç daha rota mota hiçbir şey yok ortada.
Hemen gelirim. Rota, aynen.
Yani
Sonra
Sonra bir de rotaları <laughs> değiştirmeye çalıştım. Sonradan dahil olup bu çok uzun. Bu çok yokuşlu. Bunu kısaltı falan. Her şeye müdahale ettim.
ama sen iyi ki bizi durdurmuşsun ya.
Uyuzluk yaptım.
Ya bizim yaptığımız ilk rotalar pek insan işi değilmiş yani o
Ön diye
abi biz
sıcakta.
değildi.
ilk e, o sıcakta biz o rotaları yaparsak ölürmüşüz yani. Biz zaten Sinem gelecek diye biz rotaları abi kısalttık.
Ölürmüşüz yani ben hala.
Kısalt.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Cemre sen ne içiyorsun?
Abi ne o, limonata mı?
Limonata.
Ben de alayım bir tane ya. Güzel mi? Şekerli mi çok?
Hayır.
Ha?
Uludağ limonatayı sulandırmışlar.
<laughs> İçine limon koymuş ekstra.
Abi bana sade soda verir misin ya?
Abi biz Urla'dan başladık değil mi?
Evet, Ur- Urla'dan başlayacaktık ama sen önden gittin. Önce bir orada kaldın.
Aynen, önce Cemre'lerde kaldım.
Aynen. Sonra ertesi günde ben gelecektim.
Evet.
Hı. <laughs>
Ama ben <laughs> otobüs biletini on bir buçuk diye aldığım otobüs biletini meğerse yani e, akşam on bir buçuk sanıyorum. Ben gittim gara, bekliyorum, otobüs yok. Gittim içeri, dedim ki ya Urla'ya, evet otobüsün nerede Urla otobüsü ya?
Otobüsüm nerede?
Çıktım falan. Ne Urla otobüsü hanımefendi, öyle bir otobüs yok bu saatte falan dedi. <laughs> Sonra bir baktım sabah on bir buçuğa almışım.
Of.
Muhteşem. Böyle bir anda beynimden aşağı kaynar sular boşaldı ve yani bayramın ilk gününe bir kala eğer bütün otobüsler dolu. Adam yer yok zaten falan dedi artistlik. Sonra telaşla böyle şeye bakıyorduk. İşte en o bilet, en ucuz bilet falan derken bir anda bir yerde boşluk oldu. Aldığım gece İzmir'e ama.
Aynen.
Sonra ertesi gün İzmir'den inip İzmir'den Urla'ya sürdüm.
Yani tura kaç birkaç saat kaç saat geç kaldık?
Ne birkaç saat. Sabah dokuza başlayacaktık. Ben zaten altıda İzmir'e indim.
on iki.
O aynen o, o, <laughs> o yok lan on iki saat değil.
on iki saat geç kaldık değil mi tura? <laughs>
on iki saat değil ya.
Sabah sabah Urla'dan başlayacaktık.
Aynen.
Öğleden sonra Ben gelebildiğim için öğleden sonra başladık.
Sabah çok erken başlayacaktık. Ya bu işte şeye döndü. Sonraki günlerde hep geç başladığımız için hep diğer günlere de uyumamız gerekti ve sabah erken çıkamadık.
<laughs> Ya yalan söyleme.
Ve bu, ba- babamın bir gün fazladan eve ekmek almasıyla hani
Zincirleme reaksiyon.
<laughs>
böyle bir zincirleme reaksiyon başladı ve
Ha evet evet aynı hesap, aynı hesap.
O hikayeyi anlat, nedir babam bir gün?
ya evet, evde ekmek varken babamın bir gün eve fazladan ekmek almasıyla biz hep kalan bayat ekmekleri yemek zorunda kaldık ve böyle bir döngü başladı.
Ne? Ha. Bayat ekmeği yedik.
<laughs> Asla taze ekmek yiyemedik yani.
Bu da böyle evet, evet.
Biz de tura hep geç başladık.
Hep tura tura geç çıkmak zorunda kaldık böyle.
Aynen.
Hayır arkadaşlar, aslında ben onlara dedim ki mesela bir gün akşam altıda bulduğumuz bir yere çekelim. Hayır efendim, o gün o turun o kısmını bitirmemiz lazım. Olmaz, bugün yüz seksende bitirelim diye diye o gün saat on bir buçukta bitirdiler. Dolayısıyla ertesi gün yine başlayamadık erkenden ve bunu anlatamadım yani gecenin on bir buçuğuna. Neyse o günü ayrıca anlatırız.
O gün ama o gün ayrı bir olay yani.
Ee, o günü ayrıca anlatırız.
<laughs> yüz seksen kilometre sürüp zifiri karanlıkta dokuz kilometre yokuş çıkıp gece lastik yarıldı, aç kaldık.
Ee, ilk gün nereye gittik?
Gün nereye gittik? Kuşadası'na gittik.
İlk gün Kuşadası'na mı gittik?
Kuşadası'na gittik. Urla'dan Kuşadası'na.
Giderken hiç mola verdik mi böyle bir yerde?
Verdik ilk
Ka-
Ha, senin şey Go,
mola bu.
ka- ka- kale yarı molası verdik.
GoPro, senin GoPro'nun çaldığı ve ailenden <laughs> kimse beni aramadı ya diyorsun.
Garmin Garmin bisikleti düş
Ha, şey. Ha.
Ha.
bisikleti düşüyor. Garmin ötüyor. Şey ne ismi ne onun?
Rüzgardan düşüyor ama bu arada.
Kaza detektörüne aktif oluyor.
Evet, evet kaza oldu sanıyor. Bütün herkese S M S S M S atıyor ama kimse Cemre'yi
Kimseyi dönmüyor bana.
Aramıyor.
Herkese çoktan S M S atmış.
iyi misin diye böyle kimse Cemre'yi aramıyor.
Canım tehlikede, kaza yaptım falan. Kimsenin döndüğü yok.
Cem de kendisi aradı zorla. Ailesini merak etmeyin diye.
Merak etmeyin.
Onlar da neyi merak edeceğiz diye sordu. <laughs> Saçma sapan. Evet, ilk molamız güzeldi. Bayağı tuz kaybetmiştik. Ben dinlemek istemiyorum, siz önden gidin dedim.
Şey sen bir ara bir, bir şeyler açtın.
Ha.
Ki Murat Dalkılıç mı? Bir şeyler açtı böyle.
Evet ya.
Evet.
Şey, köye, köye girdik.
<laughs>
Köy, köyde böyle herkes ka- kahvede oturuyor sakin sakin şeyler açıyor.
Bir de sabahın erken saatleri
Üç tane
Aynen.
falan böyle.
sabahın herkes üç tane bisikletçi geliyor.
O ikinci gündü işte. Ha.
Birinde böyle Sinem böyle
Kopuyor sabahın sonra.
Aynen, kendim kopmuşum salak gibi.
<laughs>
<laughs> Murat Dalkılıç mı? Murat Bozlan. Dalkılıç kim?
Dal Kılıç oyuncu değil miydi ya?
<laughs> O az ünlüdür ya.
Bilmiyorum abi, tanımıyorum Murat
Onu bilemeyiz.
O az, az ünlü.
Onu açıp da müziğini çalamam.
Muratları ta- Muratları tanımıyorum o kadar.
Aynen. Neyse zaten molalarda genelde e, işte soda siz içtiniz. Ben cips yedim.
İşte soda, limon, cips, bol bol <laughs> cips, böyle iki paket cips.
Tabii. Bol cips yedik. Bu arada şöyle önemli bence. Aşırı tuz kaybettiğimiz için doğru düzgün
Sinem zaten bütün tuzunu ilk gün kaybetti. <laughs> İkinci gün kaybedecek tuzu
<laughs> hepsi
Sinem, Sinem tuzların hepsini böyle mayosuna, işte ne bileyim, e, taytına falan bıraktı.
kalmadı. Yok, ilk gün şuna bıraktı işte.
bıraktı.
Şu tayta bıraktı.
<laughs>
Aynen.
Bu arada bu.
Başka diğer günlerde tuz yok.
<laughs> Yok muydu?
<laughs> Yok. Yok. Yok vallahi bak.
Gerçekten mi? Oha! Tuzum kalmamış mı? Peki tamam, ilk gün Kuşadası'nda nerede kaldık? Bence daha felaket olan gece kaldığımız yerdi.
Of. Evet evet ya. Biz bir kamp alanı ayarlamıştık öncesinde.
Yani evet.
Bayağı büyük bir yermiş ve belediyenin o biz neden bu kadar ucuz olduğunu gidince anladık yani. Bütün Kuşadası oradaydı herhalde.
E aslında tesis güzel. Oranın belediyesinin e, yani organize ettiği bir alan.
Ha.
Dolayısıyla her şey yani çadır madır temiz ama çadıra giriyorsunuz boş yani. Hani oraya ekstra yatak ve yastık için para ödemeniz lazım.
Biz, biz şey böyle çadıra çadıra biz atlayıp böyle direkt uyku hayaliyle daldık ve fermuarı açtık, çadırda hiçbir şey yok böyle bomboş.
Evet bu arada on bir falandı. Çadırda hiçbir şey yok ve daha duş almamışız. Açlıktan gebermişiz. Gidince orada bir şey yeriz diye hiçbir şey kalmamış yiyecek. Ben gittim salak gibi karpuz aldım bir yerden <laughs> yeriz diye.
Evet.
Ve duşun önünde karpuz sırası şey birisi karpuz bekliyor başında sırayla. <laughs>
<laughs> Dur.
Ben bunu duştayım.
Ben bunu yiyeceğim.
Hayır sen sen eşyalarını bırak ben gideyim karpuzu şimdi biri alır biri alır.
<laughs> Aynen.
Biz böyle karpuzu bekçi bekçi gibi karpuzun başına.
Evet ya.
Karpuzu bekledik ve sonra gece onu yiyemedik zaten ve ben duşa girdiğimde yani duş yerinde ışıklar kesikti.
Kahvaltıda yedik onu.
Buz gibi bir suyla yıkandık ve aptallık yani gece yıkanıp çadırda kalırsanız da sabaha kadar donduk yani <laughs> kafamız dondu. Hep beraber yan yana istiflendik.
Şey, e, çadırda üç tane biz ve üç tane bisiklet. Bütün ayakkabılar çalınır korkusuyla ayakkabılar.
Ve
Kokusu, ayakkabıların
Bütün gün, bütün gün
kokuyor.
kokusu böyle
giyilmiş formalar.
<laughs> Leş gibi kokuyor.
formalar dışarı asıyoruz.
Her formaları yıkadık.
Abi o çadır... Ha, yıkadık da doğru, dışarıda.
Yıkadık.
Dışarıda kurudu. Onlar kurumadı dışarıda. Kurumadı.
Kurumadı bir de.
Sabaha kadar kurumadı. Bir de gece yani onları yıkamakla uğraştık. Yani yatarken var ya
Şey böyle
Evet ya.
ben artık böyle...
Sinem böyle şey en son kamp alanına gireceğiz böyle böyle bekliyor.
<laughs>
Sinem ne oldu dedim, Cemre nerede dedim. Şey böyle ayıldı bir duşta dedi.
Ha.
Sonra biz Cemre'yi beklemeye başladık. Bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Sinem sinirlendi. Nerede ya, beş dakikaya çıkacaktı falan.
Ha.
Bize şeymiş, Cemre çamaşır yıkıyormuş orada.
<laughs> Evet sen çamaşır yıkamışsın doğru.
Aa, sabah mı oluyordu bu?
Hayır
Ha,
Gece gece
akşam.
gece gece.
şey ilk gittiğimiz zaman abi ya.
Bana ki ben hızlıca giyineyim. Senden önce ben gireyim.
Ha, evet evet evet.
Sen beni bekle dedin. Girdi abi. Elimde şampuan yok. Hiçbir şey yok. Dakikalarca Cemre'yi bekledim. İlk Cemre'yi beklediğimiz yer burası bu arada. Sonra kamp boyunca Cemre'yi bekleyeceğiz bir şey.
Gen- genelde ben bekletildiğim için dedim artık bir gün de beni beklesinler.
Onun sabahı var.
Ha, aynen.
Vay.
Bak bak şu yavaşlığa bakar mısın?
Ha.
<laughs>
<laughs> Neresi?
Ya ben de bu
Ha sabah şimdi. Sabah uyandık bu arada.
bu slow motion ben de bir şey.
<laughs>
Genel görüntü akıyor, fark ettiniz mi?
Slow motion'da yürüyorsun.
<laughs> Şey böyle. Aynen aynen. Sanki altmış F P S'i böyle otuz F P S'e çekmişsin de.
Adamın her şeyi yavaş. <laughs> Uyanamamış. Cemre'nin bir de şeyi var. Sabah mesela uyanıyor sizle konuşurken şey diyor böyle. Ben şu an rüyadayım aslında. Şu an rüya görüyorum hala falan diyor ya.
Aynen.
Hayatımda böyle bir şey. Anlatsana nasıl bir şey o?
Şey, sus şu an rüya görüyorum.
Ya o an çok böyle rüyayla gerçek arasındaydım. Yani böyle uykum tam açılmamıştı ama tam da uyumuyordum da, böyle iki dünyada bir aradaydım ve köprü olmuştu. O köprüyü ya oluyor.
Ama bu hep yani. Bütün günler böyleydi.
Astral seyahat.
Ya çok yorulunca öyle oluyor ya herhalde.
Ha, tam uyanamıyor böyle.
Aynen.
Uyanmakla uyku arasında.
Neyse sabah kalktık, bir şekilde uyandık. Çamaşırlarımız kurumamış tabii ki. Sonra böyle güneş azıcık çıkınca hemen onları böyle güneş olan tarafa astık. Sonra kar- yiyemediğimiz karpuzu bari yiyelim gitmeden dedik. <laughs> Orada birinden bıçak istedim, yoktu. Ama dedim yoksa bile size karpuzun yarısını vereceğiz.
Ama vermedi.
Sonra vermedik çünkü bıçağı bulduğumuz insanlar daha tatlı geldi.
Aynen.
Gözlemeci bir çift amca abi.
Aynen.
Sonra bıçak isterken tam çıkıyorduk bir anda. Ne oldu siz? Bıçak istediğiniz yere bıçağı götürme.
Biz oturup biz bıçağı götürmeye geldik.
Ha.
E, orası gözleme yapıyorlardı böyle. İşte teyze de, de bir gözleme deyince biz bir gözümüz döndü.
Ya iyi ki durduk
Evet yine
Oturduk.
ya.
sekizde çık. Yani şöyle oldu bir de.
<laughs> Biz oturduk gözleme söyledik. Sinem geldi, ne yapıyorsunuz abi dedi. Gözleme söyledik, gel gel diyoruz biz.
Evet yani bak bir de şöyle bak.
Sekiz buçukta çıkacaktık.
yedide çıkıyoruz.
Ha, aynen.
Yedi buçukta çıkıyoruz. Sinem tamam yedi buçukta kesin çıkıyoruz diyor Cemre.
Sekiz buçukta çadırdan çıktık biz anca.
Sekiz buçukta çadırdan çıktık. Sonra bunlar gözlemeye oturdu. On buçukta kamp alanından <laughs> çıkabildik arkadaşlar. Ki bu ilk defa yani en erken ulaştığımız kamp yeriydi bu arada. On buçuk akşam. Yani diğer...
Kümesin yanına.
Ben zaten çabuk kraker yiyip yattım o gün yani vegan hiçbir şey olmadığı için. Çok saçma bir şeydi.
Bir de senin vegan bir so- şeyin var.
Evet veganlığım, aynen vegan beslenme
Vegan beslenme sorunu vardı turda.
Sorun mu?
sorunu. Vegan
Sorun değil oğlum ya.
Turda bir sorun.
sayılmaz yani poğaça yiyorum falan ama <laughs> Allah
Senin bir sorunun var vegan sorunu.
Psiko- psikolojik bir sorun değil mi?
sorunu ağlayabilirsin. <laughs> Aynen.
<laughs>
Evet. Sonra o gün yola çıktık. Bayağı inanılmaz güzel rotalardan geçtik ya. O gün hakikaten yol bence
O gün
Hmm.
enfesti.
ikinci günün rotası hakikaten güzeldi.
Enfesti.
E, hatta biz daha güzel sürelim diye yirmi beş kilometre bile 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 isteye uzattık.
Bir de uzattık ya.
Uzattık.
Sonra sövdük. <laughs>
Tırmandığımız, dağa tırmandığımız ikinci gündü değil mi?
Evet evet, bir gün batımında tırmandık. Sonra zifiri karanlık oldu.
Hmm.
Ben Sinem'i azarladım.
Aynen.
Cemre düştün mü sen orada?
Sen düştün.
Ben düştüm ya.
<laughs> Hayır, karanlıkta bir de diyor ki ay, kali takıldım ama sen bizi bir şey için durdurdun.
Ge- gece karanlıkta ka- kali takamadım.
Ne için durdurdun o gün?
Bir şey için durdurdu. Evet.
Bir şey için. Kamerayı mı çekeyim dedin. Sizi çekeceğim bir durun mu dedin.
Hmm.
Sonra biz biraz ilerledik. Sonra Cemre'den <laughs> ses geldi. Durun diye galiba. Biz durmadık. Devam ettik sonra.
Biz durmadık, evet evet. <laughs> Cemre bağırmış.
Sonra
Gariban gariban bağırmış.
Evet ya, ben bir de iyice karanlıktayım yani tamamen. Hala kal takmaya çalışıyorum. Bu sefer bir de düşmüşüm ya.
<laughs>
Hani
Dur ulan. Acı, acı çekiyorum ama duymadık abi.
Sonra biz geri döndük. Geri döndük. Yanına geldik. Niye durmuyorsunuz? Bilmem ne ama o sırada tabii yani psikolojiyi düşünün. yüz altmış kilometre artık sürmüşüz herhalde. Son yirmi kilometre. Onu da full tırmanıyoruz.
Zifiri karanlık.
Zifiri karanlık. Ya uçurumun kenarında sürüyoruz.
evet ya. O benim en çaresiz hissettiğim andı
A Hadi
Biz inerken
herhalde ya.
be.
O evet evet.
işte inişte benim zaten lastiğim yarıldı.
Hmm.
Lastiğim yarıldı. Tam lastiğim yarıldı. on metre yirmi metre durdum. Zifiri karanlık. Karşımda bir tane böyle zifiri karanlıkta su dolduran bir adam var. Gece on bir buçuk İşte <laughs> adam eski bir yıkık dökük bir araba, yıkık dökük böyle şey adam.
Aa, eski bir araba böyle, bayağı eski bir araba. Ve içeride böyle telefonunu açıyor. Yani kapkaranlık içinde bir eski bir arabanın içinde yüz gözüküyor böyle.
Geliyor falan.
Aydınlanmış, çok komik film karesi gibiydi.
Ben orada işte hayatımın en hızlı lastik değişimini yaptım.
<laughs> Ben de o sırada adamın yüzüne yanlışlıkla tutmuşum şeyin ışığını, feneri.
<laughs> Şöyle bisiklet
Sonra geri kendimize tuttuk. Şey, şey karar, karartı yaptık yani adam bizi görmesin diye kapattık ama yakındık zaten.
değişik bir anı. Sonra zaten
Şimdi o adam da benzer düşünceleri sizin için taşıyormuş. İki tane manyağın teki gecenin köründe
Aynen muhtemelen.
gecenin köründe dağ başında <laughs>
bir şeyler yapıyorlar.
Aynen.
bisiklet bisiklet sürüyorlar böyle.
Aynen. Sonra oradan aşağı neyse bir şekilde indik. Cemre bir yere oturmuş, çoktan ilk birasını içmeye başlamış. Gece saat on iki buçuk.
İkinciyi söylemi, ikinciyi söylemiş miydim?
Aynen.
Ve böyle orası neresi? Çökertme miydi ya?
Çökertmenin bir tık dışı böyle.
Ha, dışında bir köy gibi bir yerde.
Evet. Biz çöker Cemre dedi, Sapak'ta bekliyorum sizi. Sapak'ta yok.
Hayır yoksun ya. Geldik oraya yoksun.
Biz de çökertmenin içine girdi sandık yemeğe bul şey bulmaya. Biz de çökertmeye girdik.
O da tam tersi istikamete girmiş.
O da tam tersi istikamette bir yer bulmuş. Biz girdik, Sinem meze meze bir şeyler aldık.
Aynen orada bir yer bulduk mezeci, bari onu alalım dedik.
Sonra Cemre'nin oturduğu yer bir mangal evi ama acayip güzeldi oranın yemekleri ya.
Çok iyiydi ya yani.
Bayağı iyiydi. Köftesi iyiydi. Hayatımın en güzel
Kelle
Aynen ben börülce
zeytinyağı.
paça falan.
bile yedim ya. İlk kez orada zeytinyağlı yemek yedim yani.
Zeytinyağı. Zeytinyağı muazzam.
Ve gece saat bu arada on iki buçuk falan.
Aynen.
Zaten düşünün yani böyle iki gündür sürmüşüz. İkinci gün zaten ya bence dünyanın en zor yokuşlarını çıktık.
Evet.
Korkunç dik yokuşlar çıktık.
Bir de bir de şey kamp e, e, biz ikinci günde kampta kalacaktık. Kampa gidemedik.
Ha gidemedik o kadar.
Ha evet evet ya.
Yemek yiyip devam edecektik bu arada kalacağımız yere.
Daha bir çıkacağımız bir yokuş daha vardı yani.
Aynen biz Tanju'yla Cemre'nin yanına doğru giderken yolda bir pansiyon bulup böyle el salladık.
Zar zor pansiyon bulduk.
Yukarı çıktım, fiyat sordum, tamam dedik. Öyle bir yer bulduk ama orası rahattı Allah'tan yani geniş
Ya
O iyiydi ya aynen.
bir yerde.
temizdi, rahattı, evet.
Kamptan sonra iyi geldi.
Kurtardı o günü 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 o kurtardı ikinci günü.
Aynen.
O gün evet yani güzel bir yemek, güzel bir yatak o günü kurtardı yani.
Evet yine çamaşır yıkadık falan derken herhalde ikide mi uyuduk o günde, birde mi uyuduk?
Bir, bir vardır ya.
Muhtemelen.
Aynen birde falan yattık. Ertesi gün dokuzda mı kalktık yine? Ha yok ben yediye saat kurmuştum, uyandım. Sonra yedi buçukta sizi uyandırdım. Biz nasıl uyandık ya falan dediniz, <laughs> hatırlıyor musun?
O gün evet biz uyandık ya.
Ben
Evet ya ben o, o,
Erken uyandık.
uyandırdım sizi.
o geceden sonra uyan, bir daha uyanabileceğimi düşünmemiştim.
Şeyi vardı, onun fotoğrafı vardı.
Hayır bir de siz e, şeyi alarmı daha geç kurmuşsunuz. Ben sizi erken uyandırmışım ya. Biz nasıl uyandık abi? Uyandığımızda ben aşırı açtım. O teyzenin yerinde gözleme yedik.
Hmm.
Ee, yaklaşık beş kilometre ileri gidip sonra bir de poğaçayla şey yedik. Hatırlıyor musunuz biraz ileride?
Evet evet. Gözlemeleri sindirdik anında.
Aynen.
Gözleme mi yedik?
Yok şey yedik, e, köy
Eğer poğaça yedik.
To-
ekmeği.
Köy ekmeğinde çok güzel zeytinyağlı
Sandviç yedik ya.
Köy ekmeği sandviç, evet evet.
falan bir şeyler yedik.
O
O çok iyiydi ya.
Çok
bayağı iyiydi o ya.
Ben onu
iyiydi ya.
Peynir,
özlüyorum ya.
Bu arada oranın yerini şey Tanju yazsın videoya da aşağıya da yerinin adını yazsın size.
domates peyniri ayrı ayrı güzeldi. Ben kaydettim. Ben kaydettim.
Yani muhteşem bir yer. İnsanları da çok tatlı, çok ilgililer ve böyle porsiyonlar koca koca. Gidersiniz, yolunuz düşerse gidersiniz.
<chuckles>
üç.
Üçüncü gün.
Abi koy, full koy deniz kenarı.
Aynen muhteşemdi yine yollar.
Of evet ya.
O gün zaten bu arada Cemre'nin arkadaşının babaannesinin köyüne gidecektik. Ortaca'da değil mi?
Arkadaşım babaanne.
Hmm, Ortaca'ya gidecektik.
Turun yıldızı, Dur Kadın teyze.
Ee, yani Durkadın teyze bizi kurtaran ve Turu tam bitirmemizi sağlayan kadındı yani.
Aynen. <laughs> Bitirmemizi sağlayan kadındır.
Durdu, dur kadın teyze durdurdu bizi gerçekten.
<laughs> Durdu bize. Aynen.
Yeter dedi.
Yeter çocuklar dedi, siz çok yorulmuşsunuz, daha fazla devam etme. Yani üçüncü gün
Aynen.
Bizi salmadı ya.
salmadı gerçekten.
Salmadı kadın.
Besledi, böyle çaylar, yemekler,
Denize yolladı.
Var.
her şey.
Ya evet yani resmen Ece Nur sağ olsun bize böyle
Denize menize de yolladı.
Evet, Ece Nur sayesinde zaten yani.
e, özel bir ev bile ayarladı yani, tamamen bize ait.
Aynen öyle bir köye gittik ki zaten işte hemen bodoslama atlamayalım da yani üçüncü gün rotamız en son işte Cemre'nin arkadaşı Ece Nur var, artık hepimizin <laughs> arkadaşı.
Köy, köyü ağır bastı yani şu an.
Onun babaannesinin köyüne gittik yani bize ayrı bir ev ayarlamışlar falan. Muhteşem ötesi zaten.
Evet evet.
Ee, orada yatınca baktık mayışıyoruz. Yemekler çok güzel.
Çok güzel abi.
Aynen.
Köy çok güzel. Biz
Rahat.
Bir de üç gündür
gitmeyelim.
İnsanlar
denize girememişiz.
<laughs> Aynen, hiç denize girme.
Sürekli denizin kenarında sürüyoruz.
Ama
Akyaka'dan falan geçmişiz ama yok
ya
bir şey bir
yani.
hiç denize girmemişiz.
o bayram kalabalığında bir azma bir ayağımızı soktuk o kadar.
Ay Azma, evet.
Ha evet evet.
İkinci gün mü girdik?
Oraya hızlı atladı. Üçüncü gündü.
Üçüncü gün, üçüncü gün.
Üçüncü gün müydü?
Ayağımızı sokabildik. Bayram kalabalığı iğrenç leş böyle şey.
Ay o azmakta ama şey, ya, öküz gibi yemek yedik.
Çingene gibi yemek yemiştik. <laughs>
Onun fotoğrafını da <laughs> koysun da ben hayatımda böyle bir yemek yemedim yani.
Bu vaziyet nedir ya?
Biz...
Sandviç arası barbunya
Bu nedir ya?
<laughs> Ben o
falan.
Pizza
görüntüyü aklımdan çıkaramıyorum ya.
<laughs>
pizza mizza aldık.
Sinem'in.
Pizza alıp geldiler. Ben kenarda ekmeğin arasına barbunyayla turşu koymaya çalışıyorum.
Ev yemeği aldık.
Yerde saklanmışım böyle.
Bir tane çömeldiği bir tane fotoğraf vardı.
Saklanmış bir de arıyoruz bulamıyoruz.
Efsane. Konum attı. Biz konuma bak, konumdayız.
Aynen.
Arıyoruz bulamıyoruz. Böyle yerde çömmüş. Böyle
Ya ben aslında öyle birini görmüştüm de onun Sinem olabileceğini <laughs> düşünmemiştim.
Hadi be.
Sokak çocuğu falan sana.
Oha çok iyiymiş.
Şaka yapıyorum ya.
böyle çingene
İnanılmazsın sen.
<laughs>
mingene gibiydi. Böyle şey çömmüş bir şeyler ekmeği olsun.
Aynen.
Of çok iyiydi ama ya.
Bir de özeniyor bir de şey.
Evet.
Çok dikkatli, bütün full focus.
Ama o gün yediğimiz zeytinyağlılar, pizza falan da güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
Abi evet.
O gün ilk nitelikli bu arada. Bence o gün ikinci gündü ya. Yediğimiz ilk nitelikli yemekti.
üç.
Üç müydü?
Üçtü üçtü.
Bu arada bunları ne, ne zaman çekiyoruz?
Teyze bizi sağlam.
Ee, yarın Cemre Antalya'ya tekrar geri dönecek. Ertesi gün Tanju, e, Tanzanya'ya gidecek. Ben şu an mesai öncesi bir saatlik aramı kullanıyorum. Ben bir yere gitmiyorum. <laughs> Böyle iki arada bir
Evet ya.
<laughs> Ve zar zor zar zor bulduk ve Cemre'yi yine bekledik.
derede şey çekiyoruz. Evet, bu arada sabah dokuza başlayacaktık
<laughs>
Ya ben...
çekime. Cemre uyanamamış. dokuz kırk beşte geldiği için şu an çekime geç başladık.
Abi şey <laughs> dün bize dün bir de trip atıyor bize. Abi sabah ben sürüşe gideceğim.
Ha, ne diyor?
İki haftadır sürmüyorum.
<laughs> Evet, süreceğim
Sürmem lazım.
<laughs> Gelsenize alsın.
de süreceğim diye tutturdu. Erken buluşamadık yedide. Tam dokuz dedik. dokuza da gelemedi. Canım arkadaşım.
Ya şey uyuyamıyorum arkadaşlar. Çok sıcak hava. Bayağı sıcak.
Klima alacaksın. Doktorsun koskoca.
Evet.
Kız ne kliması? Ev alamıyorum, ne kliması ya?
Ev alamıyorum. Ne kliması, sanki ev klimadan ucuz yani.
<chuckles>
Ne
Aynen.
Oğlum Gravel köy muazzam bir köy.
kliması, ev bile alamıyorum ya. Köyden sonra ben başka bir arkadaşımın yanına geçtim. Bir gece orada kaldım. Son gün sürmeyeceğim dedim.
Ben amcama gittim. Cemre de e,
İkisi birlikte Fethiye'ye sürdüler ama biz aynı gün ben de arkadaşımla Fethiye'ye geldim. Orada bir kapanış yaptık ya en son
Evet, evet.
abi evet o çok iyi oldu ya.
ayrılmadan önce. Evet, en son böyle on beş yirmi dakika bir
Nerede bizim fotoğraf?
Bizim o son sürüş de çok
barda takıldık.
Şey bir de şey için gitmiştik.
iyiydi ya.
Not in Paris kafeye, bisiklet bisiklet kafe diye gittik.
Gireceğiz demiştik.
Tam oraya gittik. Karşısındaki bara
Bara oturduk.
Bara oturduk çünkü orayı sevmedik bu arada. Yani aşırı gereksiz.
Tadilat bir şey vardı.
Pahalı ve klastı ya.
Yok ya, aşırı klas, aşırı gereksiz, pahalı.
Ya İngilizler takılıyor.
Ya tamam güzel.
Ya
Ya ben sevdim bu arada. Biz Betül'le oturduğumuzda tatlış tatlış oturduk ama yani öyle ne bileyim bizim bir Nero gibi o böyle takılacağım falan bir yer değil yani.
O şey, o salaşlığı bulamadık. O sama o samimiyet yoktu.
E, o salaşlık yok. <laughs> Bulamadık.
<laughs>
O zaman karşı taraftaki birhaneye geçtik. Daha samimi diye.
Orada yeni açılmış.
Ha.
Bayağı.
Yani fiyatlar da ucuz orada.
Ha, o yüzden miydi?
Evet evet fiyatlar ucuz orada.
E, orada bir kapanış yaptık.
Evet, evet.
Cemre'yi yolladık. Sonra Tanju'yla da ben ayrıldım.
Ben ben eve gittim.
Sürüşü bitirdik.
Cemre otogara gitti. Orada üçümüz böyle her yere böyle her yere gittik abi orada.
Ben de arkadaşıma döndüm. Aynen. Aa, tam gününde bitirdik. En azından hedef koyduğumuz kilometreyi hepimiz bitirdik.
Evet. Yani daha Patara'ya falan sürmeyi düşünüyorduk biz Cemre ile.
Evet.
Evet, evet.
Yolda şey dedik. Abi tur çok güzeldi. Zirvede bırakalım falan dedik.
Ha.
Çünkü biz hani o gün oraya kaç kırk mı sürdük, elli mi sürdük?
elli altmış falan sürdük ya.
Öyle, öyle bir şey sürdük.
Ha.
Ee, ve inanılmaz o da keyifliydi yani.
Çok keyif o yol da çok
Bence de keyifli.
O yol da keyifliydi.
keyifliydi ya.
Ya çok şey bir yol, otoyol gibi ama biz nedense bayağı keyif aldık o gün ya.
Hı hı. Bayağı inliyorsun ya, yol güzeldi.
Ya bence o kadar birlikte vakit geçirdikten sonra ne yapsak yani bok gibi bir yere de gitsek o saatten sonra keyif
Bilmiyorum abi, anlamadım.
Evet, evet. Ya ben özlüyorum ya mesela yeni bir çıkalım ya.
alacaktık yani. Ben de bir yere gelemiyoruz ki zaten.
Aynen.
Bence çok keyifliydi.
Bir turda geldik değil mi? <laughs> Bir turda bir sabah Nero'da başka yok.
Aynen turda bir bir daha yok aynen.
Bir de bu zaman işte zar zor.
Bir zaman.
Aynen.
Hayır ama yolculukta işte yedi yirmi dört birlikte olduğumuz için sabah birlikte uyanıyoruz, gece birlikte uyuyoruz falan.
Herhâlde bir süre birbirimizi görmek istemedik ondan.
İstemeyiz falan dedik de öyle bir şey olmadı aslında. Ya herkes kendi yoğunluğuna daldı.
Yok ya, aynen şaka yapıyorum.
Yoksa ya ben şu an mesela çalışmasam kalkın gidin desen, deseniz ben yine gitmek isterim.
Evet, evet.
Yani şey çok bikepacking çok keyifli bir şeymiş ya.
Evet, evet.
Başka bir kafası var yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesin. Macera işte.
Aynen.
Şeyin
Yani işin içinde çok acı var, eziyet var ama bir o kadar da yani duygulardan duygulara koşuyorsun ya.
Evet, dehşet bir eziyet var. Evet ya, ağladığımız olmuştur yani yolda
Yani kesin.
mesela ben hayatımda Sinem'i azarlayacağımı düşünmüyordum.
gizli gizli. <laughs> Sizi tanıdım. Tanju aslında sinirli ve e, gergin bir tipmiş. E, e, Cemre aşırı
Yok ya.
Cemre aşırı yavaş şey böyle.
gevşek ve aşırı yavaş bir insanmış.
Her yere geç kalıyor, şey yapıyor.
Yani Sinem nasıl en iyisiymiş?
Sinem de her şeyden şikayet ediyor, mız mız böyle şey var.
Evet.
Vegan.
Sinem'deki ben disiplini ben daha önce hiç fark etmemiştim ama bayağı disiplinliymiş yani gerçekten.
Ya. Ya sabah sabah bu saatte kalkacağız dediğimiz zaman.
Evet, evet, gerçekten.
Evet, bende dakiklik şeyi var bu arada.
Kesinlikle.
Hastalığı var yani. O değişik.
Bunu birazdan patronuna da söylersin.
Aynen söylerim. Evet, benim artık kalkmam gerekiyor. Hepinize teşekkür ederiz.
Evet, eee
Bir sonraki videomuz Tanzanya'dan Tanju döndüğünde olacak muhtemelen, dönebilirse. <laughs>
Tanzanya'dan döne döne gelirsin.
Tanzanya'da.
Aynen.
Abi.